Bir diğer merak edilen konu da kızlık zarımı aldırırsam ben vajinismusu yener miyim? Vajinismus kızlık zarının olması nedeniyle olan bir hastalık değil. Vajinismus pelvik taban kaslarının kasılması nedeniyle olan bir hastalık. Dolayısıyla kızlık zarını aldırmak çare olmuyor. Hatta birçok kadın kızlık zarını bu nedenden dolayı aldırarak, açtırarak geliyorlar ama vajinismus düzelmiyor. Biz o yüzden bu ilk muayenemiz önemli. İlk muayenede kızlık zarının tipine bakıyoruz. Eğer ki kızlık zarı gerçekten kalın duvarlı, gerçekten yüksek kenarlı, gerçekten acı, acı yaratacak bir kızlık zarı ise biz bunu hasta ve eşiyle paylaşıyoruz. Ve ona göre bir yol haritası çiziyoruz. Ama bu o kadar çok nadir ki, çünkü kızlık zarı kanar kavramı çok da doğru bir kavram değil. Kızlık zarının çoğu kanamıyor. İlişki sırasında eğer ki vajen gevşerse ve ıslaklık yeterli olursa kızlık zarı kanamıyor.